Akdeniz'de peş peşe korkutan depremler. Akdeniz'e beş nokta bir büyüklüğünde deprem meydana geldi. AFAD'dan yapılan açıklamaya göre beş nokta bir büyüklüğünde deprem meydana geldi. Muğla'nın Datça ilçesinde dört yüz kırk üç kilometre uzaklıkta kaydedilen depremin derinliği ise sekiz nokta yirmi altı kilometre olarak ölçüldü. Buradan herkese geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Lütfen siz de görüşlerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanala abone olursanız şimdiden teşekkürler.